T G R T Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz. Efendim haftanın son günü hayata ve gündeme dair haberlerle yine sizlerle birlikteyiz. Her cuma olduğu gibi efendim hayırlı cumalar dileyerek başlayalım programımıza. E, tüm dualarınız kabul olsun inşallah bu güzel mübarek günde. Evet e, gündeme başlayacağız ama başlamadan önce hem telefon numaramızı size hatırlatayım, sosyal medya hesaplarımızı hatırlatayım. Sonrasında partnerimi de anonsuyla başlayacağız. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli dört elli beş yetmiş bir canlı yayın telefon numaramız. Instagram sayfam T G R T E U T V'den yazabilirsiniz ve tüm sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. T G R T F M Müdürü, gazeteci, radyomcusu Ataullah Arvas. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar, bereketli olsun efendim herkese inşallah sofralarına, evlerine, iş yerlerine, aşlarına bereketli bir gün diliyorum. Hayırlı bir cuma diliyorum. Zaten hayırlı bir gün cuma. İnşallah iyi olur. Efendim buyurun.
Evet. Hızlandırılmış tur olduğu için Atabeyciğim hemen başlıyorum.
Tabii.
Ve Türk bayrağı uzayda on dört günlük gurur seyahati. Türkiye'nin ilk uzay yolcusu olan astronot Alper Gezeravcı'nın uzay macerası başladı.
Tabii.
Gezeravcı ile birlikte İspanyol, İtalyan ve İsveçli astronotları taşıyan A X üç roketi saat sıfır sıfır kırk dokuzda Florida'dan uzaya fırlatıldı. Kapsül saatte yirmi yedi bin kilometre hızla otuz altı saat sonra Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaşacak. Evet, gerçekten nefesleri tutarak izledik hepimiz.
Evet.
E, gurur da duyduk. Siz neler söylemek istersiniz?
Tabii. Vallahi işte yıllardır söyleriz. Benim çocukluğumda, ergenliğimde ben hatırlıyorum. Herkes aya biz yaya diye falan. Böyle konuşur dururduk. Ama e, geçen zaman ve süre içerisinde ben de epeyce yaşımı aldım yani. E, <laughs> bizimkisi çıktı. Kozmonot ya da uzay gezer ne derseniz deyin. Şimdi ona bir Türkçe isim de bulmamız lazım. E, şimdi orada e, istikbal göklerdedir dedi. Gazi Paşa'nın da sözünü hatırlattı. Bu e, Türk, Türkiye'nin, Türklerin e, uzayla ilk imtihanıdır, sınavıdır, adımıdır. Bununla dalga geçen insanlara hakikaten şey yapıyorum, böyle açıyorum. Kendiniz de dalga geçin. Daha birçok uzay adamını yetiştireceğiz inşallah. Sonra uzay aracımızla çıkacağız efendim.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Evet, eğitime iki hafta mola. Merhaba tatil. on sekiz milyon öğrenci ve bir nokta iki milyon öğretmenin yarı yıl tatili bugün başlıyor. Öğrencilere ev ödevi vermeyin diyerek öğretmenlere seslenen Milli Eğitim Bakanlığı çocuklara da spor ve sanat ile uğraşın çağrısında bulundu. Evet, e, hayırlı olsun tüm öğrencilerimize efendim.
Tabii.
Hepsi bugün karnelerini aldılar, yarı yıl karnelerini.
Hepsi. Evet.
E, bütün anneler, babalar mutlu şu anda.
No, yani
Tabii ben gidemedim.
e,
Çocuğum da gerçi büyük artık.
öyle mi?
Öğretmeni fotoğraf yolladı sağ olsun.
Gidemediniz değil mi?
E, gidemiyorum hem yayınımdan dolayı hem de artık büyükler çok da fazla artık eskisi gibi ya demezler ama pandemiden sonra biraz bazı kurallar değişti ya hani e, o yüzden de ama e, tabii ki gururla takip ediyoruz.
Ya. Hmm. Niye geldim falan diyecekler. Anne ben küçük müyüm yani? Evet. Olsun efendim. Çocuklarımız notlardan, karnelerden efendim çok daha önemliler. Olabilir.
Kesinlikle.
Kırık notları olabilir. Karneleri iyi olmayabilir. İkinci dönemde düzeltirler. Yardımcı olmak lazım ama bu tatilde tabii şey yapmalar lazım. Kafalarını boşaltmasa, boşaltmaları lazım. Herhangi bir ödevle, dersle falan uğraşmamaları lazım. Efendim rahat bir şekilde koşacaklar, gülecekler, eğlenecekler. İstediğimiz yemekleri kendilerine verecekler. İstediğiniz yemekleri takdim edecekler anneleri. Uyuyacaklar, böyle bir dinlenecekler. İkinci yarıyı gözleyecekler, şey göğüsleyecekler. Çocukları efendim şey yapmanın, korkutmanın ya da efendim böyle aa sen zaten başarısızsın falan demenin hiçbir anlamı yok.
Hayır, tabii tabii böyle daha çok özgüvenleri yıkılır.
Çocuk çocuk kıymetli, daha değerli, daha kıymetli efendim. Notlardan da, karneden de aman sağlıklı olsunlar. Başarı sonrasında gelir zaten.
Ödev vermeyin konusuyla ilgili ne, ne demek istersiniz?
Vallahi çok güzel demişler. Ne ödevi yani? Adam ben tatile gidiyorum.
Dinlensinler diyorsunuz, gezsinler, spor yapsınlar.
Düşün yani. Şimdi ben e, diyelim tatile çıkacağım. Tatilde bana yakışıyor hani yani yalan, ne, ne yalan söyleyeyim yani. E, şimdi orada birileri telefon açacak. Abi bu nasıldı ya? Şunu nasıl yapalım ya? Sen mi acaba telefonla katılsan var ya? Yani öyle şey olur mu canım öyle şey yani? Tatile gitmişsin şimdi. Yazar bırakmış kalemini gitmiş. İzninin bir bölümünü kullanıyor. Abi bu, bu hafta yazabilirsin falan. Ne münasebet, adam köydedir, dağdadır, denizdedir. Yani olmaz öyle bir şey. Profesyonellikte öyle şeyler olmaz. Onun için bu çocuklara bence ödev vermemek lazım.
Evet.
Evladım git on beş gün sonra gel, hızlı bir şekilde başlarız. Evet.
Evet, turizmde sömestr hareketliliği, beyaz tatile akın var. Yarı yıl tatilinin başlamasının ardından Türkiye'nin en ünlü kış turizm merkezlerine akın başladı. Sömestr tatili öncesinde yapılan rezervasyonlarla dolan merkezlerden Uludağ'da binlerce yerli ve yabancı turist pistlere akın ederek karın tadını kayak ve snowboard yaparak çıkardı.
Tabii.
Evet, tabii Erciyes Dağı'nda hareketli.
Evet, Erciyes var, Bursa'mız, Uludağ'ımız var, Erzurum'umuz var.
Kayseri'nin, evet, evet. Palandöken, Palandöken Erzurum'un, Kocaeli'nin Kartepe, Kars'ın Sarıkamış, e, gerçekten kar özlemi olanların git gideceği uğrak yerlerden birkaç tanesi.
Tabii Palandöken'imiz var. Tabii. Ah. Tabii. Çocuklar da var, çocuklar da var.
İstanbul'da fark ettiniz mi? Son iki gündür neredeyse trafikte ciddi bir gevşeme var.
Evet, onu far- bugün fark ettim.
Bunlar, ha, bu, bunlar çarşambadan itibaren çıktılar.
Bugün çok kısa sürede geldim buraya. Aa evet, tabii.
Vallahi alasmaladık dediler. İki günde izin aldılar, gittiler. Birçoğu karnesini de almamıştır. Notlarını zaten biliyor hocalar.
Ben de diyorum ki bu nasıl bu kadar rahat bugün trafik?
Ha, evet. Ben hemen ilan edeyim efendim ama bugün tatil olarak, bugün resmi olarak başladı.
Harika. Bir iki hafta trafikte rahat ederiz.
<laughs> Rahat rahat gidip geleceğiz. Evet efendim.
Evet. Bakanlık Serpil Örümcer'e sahip çıktı. Yeşilçam'a yetmişli yıllarda damga vuran Serpil Örümcer'in sosyal medya hesabından yaptığı yardım çağrısını Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı duydu. Bakan Mahinur Özdemir Göktaş'ın talimatı üzerine ekonomik sıkıntı çeken ve fotoğraflarını iki yüz liradan satılığa çıkaran Örümcer için Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü yetkilileri görevlendirildi.
Şimdi bak ben size, evet bu bunlar çok önemli hareketler. Evet bu insanlar filmlerde oynadılar, sanat yaptılar.
Tabii, tabii.
Şimdi geçinmiyor olabilirler. Bir dava başladı önceki gün adliyede. Cüneyt Arkın'ın ikinci eşinde evladı var. O da davacı olmuş. Efendim şey istiyor yani ne diyorsunuz? Miras istiyor. Ölüm hak miras helal demişler ya, kültürümüzde öyle.
Hı hı. Helal.
Ee, Nuri Alço ile, tabii Nuri Alço şahit olarak e, dinlendi orada. E, Çok da dayak yemiştir Cüneyt abiden yani. Hani ya <laughs> Nuri Alço. Buradan selam olsun. E, Şeyle beraber, e, Cüneyt Arkın'ın eşiyle beraber e, orada bir, bir mahkemeye çıktı.
Betül Hanım.
Çok enteresan Betül Hanım'a çok enteresan şeyler söyledi. Nuri Alço dedi ki ya Cüneyt Arkın çok filmde oynadı. Çok başarılı bir aktör. Bir numaramız. Ama aman aman öyle bir parası yoktu ya. Pulu yoktu yani. Tamam kazandığını yerdi, içerdi o tamam da ama birileri sanki bu çok zengin, geride çok para bıraktı, çok pul bıraktı. Hayır dediler ki, dedi ki Nuri Alço, Alço Betül Hanım zengin bir ailenin çocuğu.
Hı. Hı hı.
Para onun, o çalıştı.
Hı.
Para onun, dolayısıyla Cüneyt Bey'in parası değil, Sayın Arkın'ın parası değil, merhum kızı böyle bir dava açmış ama yani hiç de gereği yok dedi. Orada bir tanıklık yaptı, bir şahitlik yaptı. Onu da hatırlatalım. Evet, buyurun.
Evet, evet. Şubesi bulunmayan pideci vergi rekortmeni oldu. İzmir'in ilk yüzünde. İzmir'in Çeşme ilçesinde tek şubesi bulunan pideci vergi rekortmen listesine girdi. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın açıkladığı gelir ve kurumlar vergisi istatistiklerine göre İzmir iş dünyasında dev fabrika, şirket ve holdinglerin patronlarını geride bıraktı.
Evet.
Ee, bu pide, pideciyi çok iyi biliyorum çünkü biliyorsunuz yazları ben çocukluğumdan beri Çeşme'deyim. Ee, Çeşme'de olan ve Her hafta içi hafta sonu hep kalabalık olan bir pideci mi?
Evet.
E, şey, lezzetli, hijyen bir yer, düzgün bir yer. E, hep diğer yerlerden bir tık fiyatlar yüksek ama çok güzel vergi rekortmeni olmuş, helal olsun.
Tabii. Tabii. Tabii.
Hani bu kadar dediği gibi holdingler arasında hiç başka şubesi yok.
Tabii.
Tek bir tane şubesi var.
İlk yüze girmiş.
İlk yüze girdi.
İlk yüze girmiş. Tabii.
Gerçekten tebrik ediyoruz.
Çok güzel. Mesela eskiden bir çorbacı vardı. Ben de haftada birkaç defa gider çorba içerdim.
İzmir'de mi?
İzmir, evet, oraya akardı.
Evet.
Ben otuz sene önceden.
İ ile başlayan mı?
Ee, neyse işte bir tane şubesi vardı. O zaman Türkiye Gazetesi bugün olduğu gibi o zaman da çok okunuyor hakikaten her yerde falan.
Hı hı. Evet.
Adam daha bu neydi? Masanın üstüne çocuklar e, gazete koymuşlar. yirmi sekiz Şubat sürecini yaşadık tabii. Orada adamı e, fişlemişler Türkiye Gazetesi okuyor diye.
Hı, Allah Allah.
Tövbe tövbe. Tabii sonradan tabii o fişleyenlerin bir grup olduğu, Türkiye Gazetesi'ni çekemedikleri, kıskandıkları, hatta bazı evet bazı dükkan ve iş yerlerini gezerek eğer Türkiye Gazetesi aboneliğini bırakırsanız size bedava şu gazeteyi getireceğiz.
Hı. Evet. O hep böyle olmaz mı zaten?
Tabii bir de altın vereceğiz diye bunu bir kuaför bizzat bana söyledi valla.
Aa.
Ondan sonra dedi ki ben dedi tırstım, korktum. Gazeteyi direkt ev adresini verdim, artık iş yerine getiremedim. Ee, öyle bir çorbacımız e, güzel bir hatıra anı şeye uğradı.
Hmm.
Yani e, irticai faaliyetler içerisinde bulunan bir fişleme yedi yani.
Evet.
Evet, buyurun.
Enteresan. Evet, Mavi Vatan için dört dörtlük destek. Milgem projesi adım adım hayata geçiyor. Evet, Türk donanması gücüne güç katıyor.
Hah.
yüzüncü yılda yüz gemi hedef çerçevesinde İstanbul, Marlin, Derya ve Arif Ekmekçi adlı gemiler bugün Erdoğan'da iştirak edeceği törenle donan, donanmaya katılacak.
Evet. Katılacaklar. Bitmişler gemilerimiz.
Ee, evet.
Valla çok güzel bunlar. Ee, yani güzel hareketler diyeceğim. Çünkü artık ordumuzun yüzde seksen hatta seksen beş ihtiyaçlarını biz kendimiz karşılıyoruz.
Hı hı.
Kötü ev sahibi, kötü ev sahibi komşuyu e, efendim ev sahibi yapar e, derler ya, kiracıyı ev sapar, ev yapar.
Ev sahibi yaparmış. Kiracıyı ev sahibi yapar.
Biz e, yıllarca oradan alarak buradan alarak alamadık, alamıyoruz. İşte Kaan'ımız da geliyor inşallah bir iki sene içerisinde uçacak.
İnşallah.
Ondan sonra F on altıları Amerika nereye satacaksa ya da Hollanda hatta şey Almanya tankları nereye satacaksa satsın. Biz obüsümüzü de yaptık, ortaya koyduk. Ee, babalar gibi e, efendim işimizi yapıyoruz. Gemilerimiz de geliyor.
Evet.
Ee, Pakistan, dost kardeş devlet Pakistan'da mesela bizim gemileri çok beğeniyor ve siparişler veriyor. Hakikaten yeni teknoloji ve yeni yüzleriyle çok enteresan, çok harikalar e, oluşturuyor mühendislerimiz. Tebrik ediyoruz efendim.
Evet, tebrik ediyoruz.
Evet.
Tavukları gezdirdi, verim arttı. Konya'da yumurtacılık yapan Mehmet Kasalak, köylerden satın aldığı tavukların otomobille gelirken rahatlığını fark etti. Kasalak, baktım gezmeyi seviyorlar, şimdi otomobille gezdiriyorum, artık daha çok yumurta veriyorlar dedi.
Şimdi ben de gezmekten çok mutlu oluyorum. Siz mutlu olmaz mısınız?
Evet, olmaz mıyız? Tabii ki.
Her gün ben çıkıyorum böyle bir iki falan tur atıyorum holdingin arkasından şuradan buradan. Hem güzel oluyor. Şekere en önemli tampon biliyorsunuz. Yürümek, terlemek hafif böyle. Ee, çok önemli bu. E, tavuklar da e, efendim atıyormuş arabanın arkasına, herif diyar diyar gezdiriyormuş. Güzel bir çayır çimen bulduğunda hadi tavuklar yere, hayvanlar iniyormuş, otluyormuş, geziyormuş. Sonra hadi bakalım araca diyorlarmış, getiriyormuş. E, yumurtada ciddi bir şey yapmış, e, kazancı var. E adam şey yapmış yani, keşfetmiş bu.
Evet.
Evet, insan gezmeyi, hayvanlar da öyle. Yeni yeni yerleri, efendim güzel mekanları, tarlaları, gezilecek yerleri görünce mutlu oluyorsun. Düşün, sürekli kümestesiniz yani. Yani kümesi bırakın, e, şeye demişler, e, siz söyleyin, bülbüle demişler, altın kafese koymuşlar. İlle de vatanım, ille de vatanım demiş ya.
Vatanım demiş.
Beni altın maltın kafes mutlu etmez. Şimdi hayvanlar iniyorlar, çayır çimen dolaşıyorlar. Sonra geliyorlar efendim yerlerine, orada da yumurtluyorlar. Bakın şimdi adam maşallah koli koli ne yapıyor? Yumurta satıyor. <laughs> Çok güzel ya. Müthiş bir şey. Evet.
Hakikaten enteresan.
Evet.
Bir güzel insan da Yozgat'tan çamurlu ayakkabılarını çıkarıp bankaya öyle girdi.
Ya.
Yozgat'ta inşaat işçisi Soner Keskin kirlenmesin diye banka şubesine çamurlu ayakkabısını çıkardıktan sonra girdi. İşlem yaptıktan sonra bankadan ayrılan Keskin, emekçi olduğunu, başka insanlara zahmet vermemek için böyle bir davranışta bulunduğunu söyledi.
Tabii.
Banka şubesinin A T M'sinden para çekerken şube kapısındaki ayakkabıyı gören Hüseyin Balgören de anlayışlı bir insanmış. Bankayı kirletmemek için çamurlu ayakkabısını çıkarak içeri girmiş. Bu arkadaşımıza teşekkür etmek lazım diye konuştu.
Evet. Vallahi çok güzel. Ben de çok etkilendim.
Gerçekten, evet.
Yani ben emekçi birisiyim.
Emekçiyim ben, anlıyorum hallerinden.
İnsanlar tabii e, buraları kirletmeyeyim diye herif dışarıya ayakkabıyı bırakıyor. Ondan sonra içeri giriyor ya.
Aa, evet.
Nasıl bir terbiyedir, nasıl bir anlayıştır.
Bu efendim evde tabağını kaldırmayan, bulaşık makinesini <laughs> koymayan eşlere selam olsun buradan.
Tabii.
<laughs> Bardağını tezgahta bırakan.
E, şimdi biz genelde kahvaltıya da yemekler yedikten sonra muhtar kaldırsın diyorlar.
Heh.
Ben genelde sabah kahvaltıdan da hafta sonları muhtarlığı ele alıyorum efendim.
Oo, harika.
Derliyorum, şey yapıyorum, bir yere koyuyorum.
<laughs>
Sonra da makineye atıyorlar.
Harika, evet.
Namım muhtar. Yedik içtik efendim muhtar kaldırsın diyorlar.
Evet.
Böyle bir şey. Bence de o nezaketi göstermek lazım.
Ay canım benim.
Bak şimdi herif çoraplarıyla şeye yanaşmış yani.
Ay. Evet. E onun da çoraplarının altı kirlenecek.
<laughs> Tabii bir de öyle bir şey var.
Sonuçta oraya herkes ayakkabıyla basıyor.
Bak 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 gidiyor gidiyor şimdi bak.
Kıyamam, ne kadar çamurluymuş acaba.
Abi enteresan bir şey gitti.
Çok enteresan gerçekten.
Evet.
Böyle insanlar kaldı mı acaba?
Buyur efendim, çorabını giydi gitti.
Var demek ki böyle.
İşçi adam yani, evet, emekçi çorabını değiştir.
Evet, emekçi. Emekçi emekçinin halinden anladığı için kimse arkamdan kir, Ama bayağı da çamurlu ama kimin aklına gelir ki burada çıkarıp da?
Anlar ne olur ne olmaz. Bu da şey ama inşaat şeyi zaten ayakkabısı tabii işçisi.
Evet, inşaat işçisi.
Evet, buyursunlar efendim.
Evet, kıyamam vallahi.
Vallahi çok enteresan hareketler bunlar.
DiCaprio'nun Türk sazanına beğeni yağdı. Türkiye'de keşfedilen iki leopar sazanı ünlü sanatçı Leonardo DiCaprio'yu heyecanlandırdı. DiCaprio heyecanını altmış iki milyon takipçisiyle paylaştı.
Yani
Paylaşım beğeni yağmuruna tutuldu.
tabii yani milyonlar takip eden bir tane artist, bir tane aktör, bir aktör tabii orada pak diye şey yapıyor.
Enteresan. E, tabii, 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 tabii. Dünyaca ünlü.
Türk sazanını efendim resmediyor. E, o da görünce e, atıyor durumunda. Ondan sonra takip edenler tabii beğeni yağdırıyor. Çok güzel. Sazanımızı tanıtmışlar efendim. Ben de bu sazanı ilk defa görüyorum. Mesela sazan bilirim ama böyle damalı çok güzel bir hayvan ya. Harika bir şey görünüyor. Ee, böyle damalı damalı sanki Beşiktaşlı tabii. Ben Beşiktaşlı değilim, onu da hemen söyleyeyim ama Beşiktaşlı gibi.
Aha.
Çok güzel bir.
Siz hangi takımı tutuyordunuz?
Ben Galatasaraylıyım, onu hemen söyleyeyim yani.
Ha, Galatasaray, Fenerbahçe.
Tabii evet.
<laughs>
Yani çok hoş, çok güzel. O damalarından dolayı falan herhalde hoşuna gitti, çekti.
Siz Galatasaray, ben Fenerbahçe, yönetmen Beşiktaş.
Evet. Buyur. Peki efendim. Demek ki bu balıklar Beşiktaşlı efendim. Değil tabii yani. Çok güzel görünüyorlar.
<laughs> Evet.
Evet.
Evet Atabeyciğim, e, cumaları da biliyorsunuz kök hücreyi e, doktorumuz anlattığı için hızlandırılmış bir tur yaptık.
Tabii.
Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
İyi hafta sonları diliyorum şimdiden.
İyi günler diliyorum. Sağ olun.
E, efendim sizler lütfen ekranlarınızın karşısından bir yere ayrılmayın. Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak.